Business Class'tan merhaba, iyi hafta başı diliyorum. İş dünyasının çok merakla beklediği bir Temmuz'da uygulamaya geçecek Türk Ticaret Kanunu konuşmakla başlayacağız bu haftaki gündemimize. Konuğumuz Başaran, e, Cansen Başaran Symes, e, Pricewaterhouse Türkiye Başkanı. Hoş geldiniz Cansen Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, işte bahsettiğim gibi değil mi bu Türk Ticaret Kanunu ee, sizin en sıcak gündeminiz.
Evet, beklenen.
En son TÜSİAD Yüksek İstişare'nin basına kapalı bölümünde siz de TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi olarak da hem de İş Konseyi Başkanı olarak da e, bilgilendirme talep edildi galiba değil mi?
Doğru. Evet.
Neler anlattınız?
E, TÜSİAD'da tabii benim yönetim kurulunda Şirket İşleri Komisyonu Başkanı olarak e, hukuk, Türk Ticaret Kanunu e, benim komisyonumun bir alt çalışma grubuydu. Dolayısıyla e, bütün süreçte e, Şirket İşleri Komisyonu Başkanı olarak ben yürüttüm arkadaşlarımızla. Ama tabii kanunun çok uzun bir taslak süreci var. Benden önce birkaç yönetim kurulu üyesini daha meşgul etti. <laughs> Ama e, benim dönemimde yasallaştı. E, biz aslında yasallaşmadan önce TÜSİAD olarak hem de sektör olarak, yani Bağımsız Denetim Derneği olsun, e, bu meslekte çalışan arkadaşlarımız görüşleri e, taslak sırasında vermiştik. Nitekim kanun yasallaştıktan sonra biliyorsunuz Ocak'tan sonra uygulamaya kadar e, önemli bir süre vardı. E, bu sürede baştan çok tartışılmadı ama son aylarda e, basınla beraber,
Zaten bir değiştirileceği izlenimini aldınız herhalde o Ocak Temmuz aralığı bırakılınca uygulamaya dönük.
yani şöyle e, biz e, hükümetle, bakanlarla görüşmelerimizde tabii ki ertelemeyi hiçbir zaman ne TÜSİAD olarak destekledik. Bence hiçbir zaman hükümet de ertelenme konusunda e, son derece kararlı bir duruş sergiledi. E, ama e, iş dünyasından gelen ve de özellikle tabii Türkiye'de çok e, farklı e, büyüklüklerde e, gelişmişliği kurumsal yönetim olarak çok çeşitli bir iş dünyamız var. E, burada özellikle kurumsallaşma konusunda daha geride olan şirketler e, bu kanunu biraz e, açıkçası acımasız da eleştirdiler.
Evet.
Kendi açılarından haklı yönleri olabilir ama tabii kanun baştan Türk şirketi.
TÜSİAD'ın eleştirdiği bir nokta var mıydı?
TÜSİAD olarak biz e, birkaç teknik e, teknik konularda e, bazı eleştirilerimiz oldu ama Kurumsallık gelişmesi açısından ve özellikle de kayıt dışı ekonomiyle e, mücadele adına çok önemli gördüğümüz maddelerde e, çok kanunun arkasında durduk.
Ve karşılığını aldı mı?
Ertelenmesinin hiçbir zaman ajandamıza almadık. E, tartışılırken de bu kanun artık çıktı. E, uzun yıllar taslakken görüşler bildirildi. Artık bu kanun desteklensin. Ufak tefek teknik e, konularda olabilir ama kanunun temel noktalarına hiçbir zaman e, zarar gelmesin diye çok sorumlu bir duruş sergilediğimizi düşünüyorum TÜSİAD olarak da. E, fakat e, göreceğiz. E, şu anda tekrar değişiklik maddeleri üzerinde bazı tartışmalar olduğunu duyuyoruz. Herhalde önümüzdeki birkaç gün içinde zaten
Sürpriz bekliyor musunuz? Yani tasarıyı...
olmaması gerekir artık bu aşamadan sonra. Değişimle ilgili maddeler bakanlıklar arasında da oldukça uzun tartışmalara, en sonda biliyorsunuz Ekonomik Koordinasyon E K K'da açıkçası bütün bakanlıklar kendileri açısından e, <laughs> konuları ortaya koydular.
Evet, evet. Evet.
E, bir e, açıkçası e, üzen taraf belki de hani tekrar burada e, Maliye Bakanlığı'na bu Türkiye'deki e, muhasebe ve finansal raporlama mesleğiyle ilgili e, tekrar oraya bir atıfta bulunuyor. Herhalde onun da geçici bir süre olacağını e, ben şahsen meslek mensubu şapkamla konuşursam e, geçici olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Sizin işe, yani sizin meslek koluna çok iş çıkacak. Değil mi? Vazifelendirme tümüyle denetim üzerine, yani denetimin ağırlığı çok artıyor. Ama iki bin on birde de zannediyorum size de bir disiplin geldi, değil mi?
Aslında onu da kademeli.
Orada da bir kanun e, düzenleme oldu.
Evet. Evet, e, burada tabii meslek e, dünyadaki gelişmelere paralel olarak mesleğin de e, üst örgütüyle ilgili yeni bir yapılanma oldu. E, şöyle e, iş çıkacak tabii ki doğrudur ama e, burada bence asıl önemli olan denetim neticedir. Bağımsız denetimden doğru geçip e, dünya standartlarında finansal raporlama e, ve bu tabloları üretmek adına altyapı, e, burada biz önemli destekler sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bağımsız denetim sonunda bir netice. E, bağımsız denetime tabi olacak şirketleri e, önümüzdeki dönemde e, açıklanacak. Şu anda tam net değil hangi kurumların, e, hangi ölçekteki şirketlerin hemen Temmuz'dan sonra veya önümüzdeki yıl içinde denetime tabi olacak.
Bağımsız denetim. Siz bugünkü tabloya göre bir çalışma yapıyor musunuz? Yani Türkiye'deki mevcut şirketlerin bir milyon üç yüz bin şeye, e, Odalar ve Borsalar Birliği'ne kayıtlı şirket var. Bunların yüzde kaçı bağımsız denetim konusu alanına girer?
Ee,
Şimdi burada hangi ölçekte keseceğine bağlı, biliyorsunuz şu anda hmm. Türkiye'de sadece halka açık ve e, finansal sektördeki şirketler, yani hazinenin, e, işte Merkez Bankası'nın bankalar, sigortalar, finansal kurumlar ve halka açıklar. Halka açık şirketlerin e, S P K Başkanı'nın e, ciddi kampanyaları var biliyorsunuz piyasayı derinleştirmek için İstanbul Borsası ile birlikte. Oradan önemli bir gelişim olabilir ki olmalıdır da önümüzdeki dönem için. Onun haricinde e, orta ölçekli şirketlerin e, kurumsallaşma sürecinde e, hükümet ne kadar hızlı hareket etmelerini isteyecek biraz ona bağlı.
hı hı.
E, dolayısıyla beklememiz lazım orada.
Evet.
Şu anda çok net değil tablo.
Cansen Hanım, tabii eleştiri konusu daha çok şeyde yoğunlaştı. Türkiye'deki e, ekonomik yapı ve şirketlerin yapısı bu kadar şeffaflaşmaya, işte bu kadar denetlenmeye, bu kadar e, aile şirketleri var ve yabancıların yönetim kurullarına girmesine falan hem kültürel hem ekonomik nedenlerle çok da hazır değiller.
Evet.
Siz bunu çok duyuyorsunuzdur herhalde, değil mi?
Doğru.
Hakikaten bu doğru bir tez midir? Yani Türkiye hazır değil mi buna?
Şimdi şöyle, ben o zaman biz P W C olarak da Türkiye'de tam otuzuncu yılımızı bitirdik. Dolayısıyla ben de üniversiteyi bitirip e, bu kuruma katılan biri olarak aslında son otuz yıl, önümüzdeki otuz yıl diye belki biraz o çerçevede de bağlayabilirim.
Evet.
E, Türkiye'de aslında e, bunu zaten yapan e, bir sürü kurumumuz var. Bugün birçok şirkette yabancı yönetim kurulu, dışarıdan bağımsız üyelerde. E, bunu S P K haklı olarak daha dünya standartlarında e, bir tercihe değil, istenen e, bir kurala dönüştürdü. E, bence tartışmalar e, biraz kültürümüzden kaynaklanarak zaman zaman çok abartılı olabiliyor. Kaygılar var. E, zaman zaman e, güven bunalımı oluyor kurumlar arasında. Acaba bu maddenin arkasında nasıl bir e, neden olabilir?
Hı hı.
E, şirketlerimizin biraz şeffaflaşma konusunda zaman zaman e, açıkçası kaygıları olabiliyor. Bence burada önemli olan e, Türkiye'nin e, bu e, kayıt içi ve kayıt dışı şirketler arasındaki rekabetinde bir çizgiye gelmesi. Bence bu tartışmaları en fazla alevlendiren e, konu temelde budur. E, biz açıkçası geçtiğimiz otuz yılda Türkiye'de kurumsallaşmayı e, yolunda olan birçok şirkete kanunlar olmadan da onların kendi talepleriyle çok önemli destekler verdik. Bizim otuz yıllık geçmişimiz ve bugünkü bin iki yüz elli kişilik kadromuz aslında böyle bir serüvenin.
Evet. Kaç sizi, sizin müşteri sayınız kaçtır?
Ee, bizim müşteri, yani hiçbir zaman müşteri sayısı olarak bakmayız. Bizde büyüklük e, yani bin iki yüz elli kişilik bir e, şey var.
Çalışan.
Çünkü burada bizim otuz saatlik iş yaptığımızda üç bin saatlik iş yaptığımız müşteri de var. Bizde saattir hı hı. E, temel olan. E, ama biz e, şöyle görüyoruz. E, Türkiye'de özellikle dünya çapında rekabet etmeyi düşünen şirketler e, kanun baskısı olmadan da Koşulu olarak zaten bu yoldan geçiyor.
Evet.
E, nitekim e, açıkçası otuzuncu yılımızı kutlarken e, size de bahsetmiştim.
Evet. Bir raporunuz çıktı.
E, iki bin kırk bir ile ilgili de bir rapor e, hazırladık.
Ne öngörüyorsunuz Türkiye için?
Mesela şimdi bu rapor aslında Türkiye için şöyle bir şey öne, öngörüyor. Türk şirketlerinin e, kurumsallaşması için mutlaka dünya rekabetindeki iş ortamının olması lazım. Bu ortam gerçekleşirse, bunu temel olarak almış rapor. Ama Türkiye'de beş sektörü de çok önemli kilit uzmanlık merkezleri olma potansiyelini söylüyor. Bunlar gıda ve içecek, e, tarımsal Ar-Ge ve hizmetler, alternatif enerji, otomobil üretimi ve turizm. Bu beş sektörün e, Türkiye'yi bölgesinde e, diğer ülkelerden ayrıştıracak ve önemli bir yabancı sermayeyi çekebilecek şirketler, şey, sektörler olarak tanımlıyor.
Sektör. Alternatif enerji dikkatimi çekti. Yani burada yenilenebilir enerjiden bahsediyorsunuz.
Evet, önemli bir kısmı.
Oysa geçen gün şaşırtan demeç benim için Taner Yıldız Enerji Bakanı'nda geldi. Petersburg'da yaptığı konuşmada on iki tane nükleer santral Türkiye yapacak dedi. Raporunuza sevindim. Yenilenebilir enerji kaynakları demek ki daha cazip olacak yabancı sermaye için.
Evet, özellikle doğal kaynaklar.
Bunu dünyanın e, şeyinde denetim alanında çok önemli bir firmasını Türkiye Başkanı olarak söylüyor olmanız da yönelişi bize gösteriyor. Şimdi geçenlerde sizin TÜSİAD'la yine Vedat Akgiray, S P K Başkanı bir toplantı yaptı.
Evet, evet.
Orada derinliği vurguladı, vurguladı Akgiray ve çok önemli bir şey söylüyor.
Doğru.
Diyor ki yani bu, bu yasa bize kurumsal yatırımcılığı e, borsaya gelmesi için çok gerekli.
Çok doğru.
Çünkü bir açık var diyor. Kurumsal yatırımcıların hisse senetleri pazarındaki payı düşüyor dünyada diyor. Böyle midir?
Doğru.
Yani fotoğraf çok vahim, on on iki trilyon dolar e, açıklardan söz ediliyor da onun için.
Yani şimdi para e, aslında dünyada önemli bir zenginlik var. Yani paralar buharlaşmadı ama para gidecek güvenli adres arayışı içinde.
Öyle. Bir de not yetmiyor galiba, değil mi? Yani bir ülke notu veya şirketin notu.
Tek başına değil tabii ki. Tabii. Yani o ülkenin e, rekabet ortamı da yaptığı reformlar, bunların kalıcılığı ve kanıtlanmış olması son derece önemli. Yani gerek bizim raporda, gerek bugün yani sermayeyi çekeceğiniz zaman bu bir e, özel sermaye dahi olsa, halka açık şirkette olsa herkes e, güvenli bir e, kurumsal yapı istiyor. Burada e, onun için Vedat Bey bunun tabii son derece zaten e, kendi geçmişi itibariyle de e, hoca kimliğiyle e, bu çizgide e, çok doğru söylemleri var.
Evet. Evet.
E, nitekim e, bütün S P K'nın yapmaya çalıştığı reformlar da aslında burada bu reform süreciyle şirketlerimizi güçlendirip kurumsal yapıyı e, güven verecek bir şirketlerimizde kurumsal yapıyı oluşturup e, böylece de Gerek yabancı sermaye olsun, gerek e, borsadan e, çekilebilecek sermaye. Yani eğer şirketinize üçüncü bir şahsın eli parası girecekse e, mutlaka e, kurumsal olmak durumundasınız.
Evet. Olsun.
Bağımsız denetim şart.
Evet.
E, kurallar böyle.
Şimdi Cansen Hanım, yönetim kurullarından haberler alıyoruz. Yenileri giriyor. Yani bağımsız e, yönetim kurulunu e, üyeler alınması evet. Yasal zorunluluk olarak önlerine geldiği için. Ve o profilden memnun musunuz? Hakikaten bağımsız yönetim kurullarına yeni giren isimler e, kanunu arzu ettiği hedefe uygun seçiliyor mu? Neye göre seçiliyor? İş dünyasında nasıl izliyorsunuz bu yeni yönetim kurulu üyeliklerini?
Evet, aslında önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. E, son derece bilgi birikimi olan e, kurumlarımızda daha önce çok önemli koltuklarda e, üst düzey görev yapmış arkadaşlar e, birçok kuruma girdiler. Tabii ki bu bir süreç. Yani burada bence biraz e, beklemek lazım. Bence ilk etapta e, o kadar da kötü bir performans olmadı.
Yok.
Biliyorum çok eleştiriler oldu. İşte bazen daha yakın görülen e, emekli grubu diye ama bence öyle bakmamak lazım.
Hı hı.
Kişiselleştirmemek lazım. E, bu insanların e, çok ciddi bir bilgi birikimi var ve de hangi e, title'la o masaya oturdukları önemli. Şimdi bağımsız yönetim kurulu üyesi gibi arkadan bir kanunla.
Hı hı. Taç giyen baş akıllanır diyorsunuz. Başkanınız buradaydı, Türkiye'deydi.
Evet.
otuzuncu yıl nedeniyle zannediyorum geldi.
Evet, bu sene iki defa geldi.
İki defa geldi. Bu sene bizim Türkiye'ye çok yabancı konuklar geliyor. Nasıl bir iklim var? Niye geliyorlar?
Şimdi Türkiye e, bölgesinde e, önemli bir güven yaratan ve de aslında uluslararası platformda bakıldığında sadece bölge olarak bakmamak lazım. E, ileriye dönük gelecek vadeden e, bir ülke konumunda. Nedenlerini tekrarlamayalım, biliyoruz. Genç nüfusu, e, bölge olarak e, konumu, coğrafi konumu.
Evet, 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 evet.
E, tabii ki ciddi bir son on yılda bir güven de yarattı. Yani ben iki bin bir ekonomik krizindeki yapılan, yeniden yapılanmanın çok ciddi bir e, semeresini alıyoruz. Bu hep söyleniyor. E, bizim Global Board buradaydı bir hafta boyunca. E, Dünya Başkanımız kendisiyle S P K Başkanı'nı da ziyaret ettik. Yani regüla, e, Türkiye'deki ortamı daha iyi anlaması için de.
Düzenli bir. Evet.
E, dolayısıyla e, şunu görüyoruz aslında. Bu arada geçen hafta biliyorsunuz Küresel Tüketim Ürünleri Forumu da buradaydı. Dolayısıyla çok ciddi bizim raporda öne çıkan gıda, içecek e, ve tarımsal ürünler e, Dünyanın birçok önemli büyük markası aslında Türkiye'de e, yatırımlarını genişletmek veya tarım olarak da ve Ar-Ge olarak da Türkiye'ye girmek için çok ziyaretleri var. Ben geçtiğimiz hafta üç tane e, global şirketin C E O'suyla Türkiye'deki yatırım ortamı için e, toplantı yaptım.
Satın alma mı, yeni yatırım mı?
E, ikisi de var aslında. Yani direkt girmek isteyenler var. Var olan yatırımlarını genişletmek isteyen çok. Ar-Ge konusu çok ilgi çekiyor. Ar-Ge merkezleri için Türkiye'yi daha anlamlı kullanmak konusunda. Şu anda Türkiye'de uzun yıllardır yatırımı olup ama Ar-Ge merkezini Türkiye'ye taşımak isteyen oldukça büyük global birkaç şirketimiz var.
Altıncı bölge cezbediyor mu yatırımcıları? Konuşuyor musunuz yani altıncı bölge cazibesi?
Şimdi şöyle sadece e, şu anda daha çok açıkçası anlamaya çalışıyorlar. Özellikle teşvik programları bence mutlaka cezbedecektir. Ee, özellikle tarımsal Ar-Ge ve hizmetler konusunda bence Türkiye'nin iklimi, organik ürün için var olan yelpazesi, bir de e, lokasyon olarak buradan dünyaya dağılım merkezi olarak sanıyorum önümüzdeki dönemde gıdada da e, ciddi bir potansiyelimiz var. E, son görüşmeler bana biraz onu gösteriyor.
Evet. En son bir rakamla programımıza veda edelim. iki bin on ikide ne kadar yatırım bekliyorsunuz? Türkiye yabancı sermaye doğrudan yatırım tutarı tahmininiz?
E, yatırımın ortamına bağlı. Rakam vermek çok zor.
Evet.
Dünyada dengeler biliyorsunuz.
Siz hesap kitap kadını olarak orada biraz temkinli davranıyorsunuz ama çevre, yani yatırımcı çevreleri yirmi milyar dolar telaffuz ediyorlar.
Evet ama <laughs> çok zor, <laughs> çok zor. Ama bence ortam iyi.
İnşallah yanılmazlar.
İnşallah daha fazla olur inşallah.
Daha fazla olur.
Öyle diyelim.
Peki efendim. Ee, yeniden görüşmek üzere. Yeni bir konu ve konukla hoşçakalın.